Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında şehirlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün Kocaeli'nin sağlık hizmetlerini, sağlıkla ilgili sorunlarını ve gelecekteki sağlıkla ilgili yapacaklarımızı değerlendireceğiz. Çok daha iyi sağlık hizmetleri sunmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Üç müjde vermek istiyorum Kocaelililere. Kartepe ilçemizde 150 yataklı Kartepe Devlet Hastanesi ve Başiskele ilçemizde 100 yataklı Başiskele Devlet Hastanemizi yatırıma aldık. Kısa zamanda da projelerini hazırlayıp onun da inşaatlarına başlayacağız. Derince'de iyi bir hastanemiz var. Derince Eğitim Araştırma Hastanesi. Ama fiziki anlamda yenilenmeye ihtiyacı var. 120 yataklı acil durum hastanesi ile 200 yataklı kalıcı olan hastanenin de projelerine başlıyoruz. Hizmeti de en kısa zamanda başlatacağız. Özellikle Darıca tarafındaki hastanemizin analizlerini yapıyoruz. Oraya da yaklaşık 200 yataklı bir ek bina yapacağız. Kocaeli'nin altyapısını daha iyi hale getireceğiz.
İstanbul'da Samatya Hastanesi'ne acil götürüldüm.
Evet.
Ameliyat oldum. Zaten dün taburcu oldum. Duydum sizin geldiğinizi. Ben dedim çevrenizdekilere dedim bir teşekkür edeyim. Sarılabilir miyim size?
<laughs>
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.